Arkadaşlar çiftlik yapıyorduk ama ben bu çiftliği yere değil başka bir yere yapma, yapmayı planladım. Ee, yani şöyle evimin arkasına olabilir. Ya ben daha çok evimin üstüne düşünüyorum. Ee, ha.
Arkadaşlar abim gıcık oldu bu kapıya. Süper abim tokatlayacak kapıyı. Totosu sıkıştı. Çık.
Heh, çıktım.
Sonunda arkadaşlar çıkabildik.
Hatırlarsanız en son balkon yapmıştım. Ee, daha sonradan şu evimi bitirmiştik.
Ben bir şey
Kardeşim size bir şey söylemek istiyormuş.
Arkadaşlar abimin ben bu kadar yaptığını hiç bilmiyordum. Böyle güzel ev yapmışlar. Arkadaşlar biraz daha büyüyebilirsek e, yani gerçek hayatta biz size göstereceğiz ikimiz de. Bu sefer e, eğer bir elli beş yükleyebilirsek en yüksek sürüm. Ya yükleyemezsek ben size yani silahlı oyunlar videosu çektiririm belki. Yani belki de size sözüm olsun. Belki tutamam ama size size silahlı oyunlar videosu çekeceğim arkadaşlar.
Çekmeye çalışacağız ya da e, korku modu da çekebiliriz ama bu tabletten çekemeyebiliriz. Yasin da Yasin'a e, isimli bir dayımız var. Ondan isteyerek size atabiliriz.
Evet arkadaşlar atabiliriz. Ama bizim tabletin bitti diyelim, gitti. Zaten bizi laptop alacak babamlar. Laptopa girince eğer e, bir, bir en yüksek sürümü yükleyebilirsek tabii oynarız da. Ben çünkü laptopta çok kötüyüm. Ya laptop tam dayaklık ya. Yapamıyorum ki ben laptopla oynayamıyorum arkadaşlar. Sinir oluyorum ben laptopa.
Neden yeni bir ka e, kazma yaptığımı sorarsanız bu kazma ölmüş. Bildiğin ölmüş. Canını alttan görüyorsunuz yani bir taş zor kırar. Ben arkadaşlar neden hiç köyde e, köylü yok hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar bu evde, bu köyde neden köylülere gitmiş galiba ama bu köy bence daha güzel. Şurada bir şuradaki ev çok güzel olmuş. Acaba hangi köy yaptıysa ellerine sağlık.
Orada ben birkaç tane köylü tıkmıştım. Neden? Çünkü gitmesinler diye. Yani
Ama camdan atlayıp gebermiş de olabilirler. Kapıyı açmışlar.
arkadaşlar bir bakalım. Hem de gelmişken şuradan bir taş kırarız.
Ne olmuş acaba burada? Creeper var.
Bakın buradan ses geliyor.
Hı. Şapşal köylüler iş başında. Anam, bu ikisini buraya niye tıktı?
Arkadaşlar gitmesinler diye galiba biz geldikten sonra köylüler bu köyü terk ediyor.
Arkadaşlar köylüleri köylüleri neden terk, terk ediyor biliyorsanız bize yazın. Ama bilmiyorsanız ben kafadan şöyle bir cevap sallayayım. Belki bu köyü artık belki çok zombi golem, golem gittiği için e, köy terk edebiliyorlar ya da ya da e, belki zombi istilası çok olduğu için terk edebiliyorlar. Yani ben bunları biliyorum arkadaşlar. Siz biliyorsunuz, hmm, bize yazın yorumlara. Çok mu isteriz arkadaşlar? Size sözüm olsun. Kesinlikle silah oyunları falan çekeceğiz.
İsmail, İsmail söz vermesin yok. Çünkü tutamıyor. Çünkü dayımın bile dayım bile e, silah oyunu yükleyemiyor.
Neden? Silah oyunu.
Arkadaşlar e, yani yani belki daha büyük bir sürüm yükleriz. Skyblock gibi. E, Skyblock oynayabilirim ama büyük sürüm yüklersem.
Arkadaşlar öyle Minecraft'ta silahlı oyunlar değil. Gel, başka oyunda silahlı oyunlar.
Evet, silah oyunları.
Size eğer bazukalı bir tane silah oyunu bulursam direkt hileli yükleyip bazuka seçip adamları içini iç adamları gebertebiliriz arkadaşlar. Size
Bakın bir tane taş zor kırar demiştim.
evet arkadaşlar, bu ne biçim kazma, hemen bir taşı kırdı, geberdi gitti. Ama normalde canı bayağı azalmıştı. Neredeyse bir gıdımcık şu kadar toz kadar bir canı kaldıydı falan arkadaşlar. Ama arkadaşlar eğer siz bir, siz yorumları başka güzel bir oyunlar söylerseniz yükleyebiliriz. Ama böyle P U B G yükleyemeyiz. Poppy falan yükleyemeyiz arkadaşlar.
Yani onlar kastırır da bir ara başka bir kanal açarsam
Evet arkadaşlar, benim kanalım da olacak. Ee, biraz da annemden izin alalım. Benim kanalımda sizlere çok güzel oyunlar çekeceğim. Minecraft da çekeceğim. Hatta benim bir modum var. Arkadaşlar bir şey değil mi? Arda arda beş altı kere geberdiydim. Çok sinir olduydum.
ama envanteri koru açmıştık neyse ki.
Bir şey oldu ama anlamadım.
Okey arkadaşlar.
Arkadaşlar Minecraft dünyasını sevdiyseniz çok güzel tabi. Arkadaşlar bir Minecraft filmini biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bir Minecraft filmi fi, bir Minecraft, biri Steve diye bir adam Minecraft oyununa giriyor.
Sonra e, ışınlanıyor. Sonra ama ilerlerde de galiba reklamını gördüydüm. Zom e, şey zombi diyorum. Köylü e, gerçek dünyaya geldi bir kadının düğüm yerinde. Ama ben sadece reklamda gördüm diye duydum. Telefonda e, şeyini izlediydim. E, e, reklamını izlediydim yani anlatımını. Siz bir Minecraft filmine gitmek isterseniz sinemalarda annenizden babanızdan izin alabilirsiniz. Evet abi şu slime'ları slime bloğuna çevir de evde trambolin yaparız.
Bir ara. Bir ara arkadaşlar.
Şuraya şey trambolin gibi şey koy da zıplar aşağı atlarsın. Arkadaşlar eğer e, benim Minecraft'ımda slime bloğu yapmamı istiyorsanız bataklık bataklığı bulup slime yapacağım. Bir kere koca slime bul gördüydük. Arkadaşlar koca slime gördüysem da zaten slime'ları biliyorsunuz gıcıklardır. Hep çoğalıyor ya, çoğalmasını gıcıktır. Ben tabi böyle yapma, düşersin bak.
Ben düşmem, çömelmedeyim. Merhaba baba.
Sen ne yapıyorsun lan tablette?
Merhaba baba.
Oyun oynuyorum.
Süre
Sen tabletten oynamadın mı?
Ya.
oynamadı ki.
Buranın ışığı niye yanıyor?
Hani var mı?
He, niye yanıyor?
Bilmiyorum.
Kayıttayız, kayıttayız.
Niye yanıyor oğlum buranın ışığı? Ver lan tableti.
Dur dur ben, ben kapatayım mı?
Ver tableti.
Vermesin baba.
Sen kaç dakika oynuyordun?
Arkadaşlar çok üzgünüm, babam geldi. Bir şey sinirlendi de sonra gitti. Ee, ben hemen şu evimin kenarlarına süs yapıyorum. Belki etrafı kolaçan ederiz. Belki hmm, yukarıdan ok falan atarız. İkili. Aa, taşım bitti. Hmm. Hemen bir sürü taş kazmam lazım. Arkadaşlar e, ben iki dakika kasıldıktan sonra devam edeceğim. Arkadaşlar azıcık kasıldıktan sonra e, hemen evimin yanında bir maden varmış. E, ona baktığımda direkt demir çıktı.
Arkadaşlar demiri gördüysem ben gördüm arkadaşlar. Ben arkadaşlar deli gibi like atarsanız sadece like atın, abone olmanıza gerek yok. Eğer abone olabilirsiniz.
Abone de olun. Abone olursanız bizi çok sevindirirsiniz.
Evet arkadaşlar, eğer deli gibi like atarsanız ben size çok güzel bir tane oyun videosu çekeceğim. Silah oyunları çekebiliriz. Ama size tank oyunları çekeceğim, bulabilirsem güzel bir tank oyunu.
Arkadaşlar sabah gece şimdi karanlık çöktü. Arkadaşlar abimin evini gördüğünüz gibi kocaman, büyük. Bunu bir korku modundan öğrendiydi. Ben böyle genelde evler yapmayı değil de ben arkadaşlar game moda ge- geçip bir kere sizinle şarjlı kri
Arkadaşlar gör, gördünüz mü? Ka- yemeğim nasıl da hızlı düştü. Görmediyseniz e, video azıcık daha baştan azıcık geri sarıp izleyin. Ananı camı kırdık.
Arkadaşlar e, ben size şarjlı Creeper'ı bir e, eğer şarjlı Creeper olursa game moda geçip sonra böyle kılıç mızrak falan alacağım. Arkadaşlar sizinle e, şarjlı Creeper'ı tanıtacağım. Büyü basabilirsiniz ama şarjlı Creeper arda arda e, iki, iki üç kere üç kere mi ne patlayabiliyor, dört kere.
Hayır. Yanlış.
İki,
Arkadaşlar İsmail yanlış bilgi verdi.
iki tane arda arda patlayabiliyor.
Hayır.
He, bir kere patlıyor. Ama bir kere
Arkadaşlar siz İsmail'i dinlemeyin. Her şeyi yanlış.
arkadaşlar belki ben görmemiş olabilirim ama şarjlı Creeper bir kere patladıydı, abim game moda geçip oynuyordu düz alanda. Bir hayatta kalmaya geçtiydi bir kere de.
Game moda değil, hayatta kalma.
Ee, şarjlı Creeper bir patladı. Arkasında galiba Creeper varmış. Bir şarjlı Creeper patladı. Havaya uçtuk. Ardından bir Creeper daha patladı. Ve neredeyse geberecektik. Yani tabi aşağı in. O örümceği hakla. Arkadaşlar ilk Minecraft oynamayı öğrenirken bir kere abimin modunda ne yapmıştım söyleyeyim mi? Örümceği örümceği oltayla geberttiydim. Tabii daha Minecraft'ın nasıl bir oyun olduğunu bilmiyordum. Sonra sabahleyin zaten örümcekler falan saldırmıyor. Ama e, öyle sabahleyin değil, dışarıda sabahleyin. Madende saldırabilir.
Madende spawner varsa saldırır.
Spawner yoksa saldırmaz. Belki de saldırabilir. Arkadaşlar eğer siz de böyle evler yapmak istiyorsanız Minecraft yükleyebilirsiniz. Ama tabii bu, bu Minecraft güzel bir Minecraft. Gerçek Minecraft. Biz parasız yükleme hilesini biliyoruz. Taşımız bitti anında. Siz de eğer
Buna gerek yok.
siz de eğer oynamak istiyorsanız Minecraft'ı e, eğer tablet tabletiniz, telefonunuz falan varsa kaldırabilirse alı yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Ben bundan biraz inşaatçılık öğreniyorum. Arkadaşlar eğer ben bir köy bulursam Ee, arkadaşlar eğer ben bir köyde golem görürsem golemi direkt havadan değil yerden tokatlayarak gebertirim. Çünkü goleme bulaşmak çok hoşuma gidiyor. Çok eğlenceli. Ve arkadaşlar son bir şey söyleyeceğim, sonra susacağım. Eğer deli gibi like atıp e, abone olabilirseniz şimdi e, arkadaşlar deli gibi like atabilirsiniz tabii. Anneniz falan izin veriyorsa ya da kendiniz atabilirsiniz. Sonra arkadaşlar size ben muazzam güzel bir oyun videosu çekeceğim. Peki tank oyun, bir kere tank oyunu yüklediydim. Tank oyununda ilk baştaki tankla ne yaptım söyleyeyim. Neredeyse bütün tankları yendim. Sonra bir camiye gittiydik.
Sus artık.
Ee, bir sonra o zaman
İsmail, İsmail susuyor artık. İsmail'i bir daha videomu almayacağım arkadaşlar.
ya ben niye video almayacakmışım, alacaksın. Sana aldırış etmeyeyim.
Arkadaşlar iki dakika biz e, taş ka- kazıp geliyoruz. Arkadaşlar pardon yanlışlıkla açtım. Ama taş kazmamızı iz- izlemek isterseniz e, şurada ş- en son şuraya inmiştik.